Merhaba sevgili anne. Bugün sizlerle yeni doğan bebeğinizi süt kapasitesini, mide kapasitesini ve doyma belirtilerini konuşacağız. Çünkü biliyorum ki henüz yeni doğum yaptın, bebeğin çok küçük ve sen onun doyup doymadığı konusunda inanılmaz derecede endişelisin. Her gün sizlerden bununla ilgili bir sürü mesaj ve mail alıyorum. O yüzden sizler için bu videoyu çekmek istedim. Şimdi elimde gördüğünüz küçük bir görsel var. Sizlere bebeğinizin mide kapasitesini anlatmak için özellikle bu görseli kullanmak istedim. Ne kadar küçük olduğunu ve nasıl büyüdüğünü yavaş yavaş görmenizi istiyorum. Çünkü endişenizde haklısınız tabii ki, doyup doymadığını bilmek istiyorsunuz ve bununla ilgili bazı fikirler almak istiyorsunuz. Ben şimdi size bununla ilgili küçük küçük tüyolar vereceğim. Şimdi bebeğimiz yeni doğduğunda ilk gün, hatta ilk 3 gün arkadaşlar, mide kapasitesi 5 cc, 5-7 cc kadardır. Ve çok küçüktür. Küçücük bir bilye tanesi kadardır. Yani şu kadar bir midesi var. Ve bu mideyi inanın bana doyurmak hiç zor değil. Evet, ilk günlerde sizden çok fazla süt gelmeyecek. Ama gelen sütün kolostrum olduğunu düşünürsek, halk arasında ağız dediğimiz o kıymetli, yağlı, bol kalorili, bol proteinli süt olduğunu düşünürsek bu küçücük mideyi doyuracak kadar geleceğinden emin olabilirsiniz. 1-2 kaşık bile gelmesi onun doymasına yardımcı olacaktır. O kolostrum oldukça içerikli bir besin olduğu için onun doymasına yardım edecektir, beslenmesine yardım edecektir. Sizler endişeleniyorsunuz bu kadarcık süt onun için yetecek mi yetmeyecek mi diye ama onun o kadar küçük bir midesi var ki emin olun o gelen süt bebeğiniz doymasına yeterli olacaktır. Bir sonraki üçüncü günümüzde artık bebeğimiz üçüncü gününe geldiğinde mide kapasitesi 22-27 cc kadar. Bakın bu kadar, sadece bu top büyüklüğünde bir midesi var. Siz zaten 3. güne geldiğinizde bu mideyi dolduracak kadar süt üretiyor olacaksınız. Çünkü o süreçte ilk 3 gün boyunca hem emzirmeye devam edeceksiniz. Eğer emzirme ile ilgili sıkıntılar varsa, bebeğiniz yanınızda değilse, emzirme problemleri yaşıyorsanız sağımla, özellikle elle sağımla 3. günün sonunda bu kadar süt üretebildiğinizi, 22-27 cc hatta belki daha fazlasını üretebildiğinizi çok net bir şekilde göreceksiniz. Evet, peki birinci haftada bebeğimizin mide kapasitesi ne kadar oluyor? Birinci haftada bebeğimizin mide kapasitesi arkadaşlar 45-60 milim, 45-60 cc kadar. Yani bu gördüğünüz mavi top kadar bir midesi var.
Ve sizler birinci haftaya geldiğinizde çok rahat bir şekilde tek memeden veyahut da her iki memeden tek öğünde 45-60 cc kadar süt çıkarabilecek kapasiteye sahip oluyorsunuz. Bebeğinizin mide kapasitesi arttıkça ve siz onu emzirdikçe veyahut emziremiyorsanız dediğim gibi sağım yaptıkça kesinlikle sizin ürettiğiniz süt miktarı da artışa geçecek. Çünkü burada önemli olan ne? Memeleri bu süreçte sık sık uyarmak. Evet, bebeğim 1 aylık oldu. O zaman ne oldu midesi? Bakın bir yumurta büyüklüğüne geldi neredeyse. Bu pembe top kadar bir midesi var ve bu midenin kapasitesi yaklaşık 80 ila 150 mililitre arasında. Yani 80 ile 150 cc kadar süt sizin için yeterli olacaktır ve birinci aya ulaştığınızda siz zaten her iki memeden tek öğünde rahatlıkla bu kadar sütü çıkarmış olacaksınız. Şimdi bunu anlattıktan sonra yani lütfen bunu iyice yerleştirelim kafamıza. Çünkü eminim, biliyorum çevrenizden çok fazla sütün var mı, sütün yetiyor mu, bebeğin doyuyor mu, ne kadar emiyor diye bir sürü cümleyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Hem bu cümlelere cevap vermek sizin için çok stres verici oluyor. Hem de gerçekten onların söylediği cümleleri düşünmek zorunda kalıyorsunuz. Bebeğim gerçekten doyuyor mu? Benim ürettiğim bu kadarcık süt onun için yeterli mi? Şimdi biraz da bunun üstüne konuşalım. Bir kere bebeğimizin doyma belirtileri neler? Onları bilmemiz gerekiyor. Bunları bilmek için de ne yapmak gerekiyor sevgili anneler? Bu süreci, lohusalık sürecini, emzirme sürecini daha rahat, daha konforlu geçirmek istiyorsanız eğer lohusalık dönemi gelmeden önce, yani doğum öncesinde mutlaka ve mutlaka bir eğitim alın. Bir emzirme danışmanından, kendi ebenizden veya hemşirenizden bu konularla ilgili detaylı bilgi alın. Neler bilmelisiniz, neler acil durum, neler değil. Bunları bilirseniz eğer çevreden gelen bu olumsuz cümleler, rahatsız edici cümleler sizi huzursuz etmeyecektir. Şimdi gel gelelim doyma belirtileri neler bir bebeğin? Bebeğiniz ilk günlerde, ilk doğduğunda kesinlikle uykuya meyilli olacak. Çünkü yeni doğan bir bebek yaklaşık 16-22 saat kadar uyur. Uykuya meyillidir. Çünkü bize göre çok küçük olan o yol, kat ettiği o yol bebek için oldukça uzun bir yoldur ve çok yorulmuştur. Ve tabii ki başka bir dünyadan yeni bir dünyaya geçiş yapmıştır. Onun henüz hazır olmadığı, henüz bilmediği bir dünyaya. Bu süreçte alışabilmesi için bizim desteğimize çokça ihtiyacı olacak. Bu nedenle ilk günlerde bebeğinizin çok uyuması sizi rahatsız etmesin. Tabii bu süreçte bebeğimizin cilt rengini takip etmemiz gerekiyor. Çünkü yenidoğan sarılığı dediğimiz bir sarılıkla karşı karşıya kalabiliriz bu dönemde. Bu da bebeğimizi uykuya meyillendirecektir. Bu dönemde bebeğimizin cildini ve uyanık olup olmadığını, memede ne kadar kaldığını, ne kadar aktif emdiğini takip etmemiz gerekiyor. Diyelim ki bunlarla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Bebeğimiz gayet güzel bir şekilde memeye geliyor, emiyor, aktif bir şekilde emme gerçekleştiriyor. Fakat ben yine de onun gerçekten doyup doymadığını anlamıyorum. Neyi takip edeceğiz sevgili anneler?
Çişli bez miktarını takip edeceğiz. Bir yeni doğan bebek yaklaşık olarak gün içerisinde 6-8 adet bez çıkarır. Bu 6-8 adet çişli bez bize onun gerçekten güzel bir şekilde doyduğunu gösterir. Yine idrarını takip edeceğiz. İdrar miktarı, yani beze gelen idrar miktarı, mesela bezin ağırlığı olabilir, idrarın görüntüsü olabilir. Bu idrar kristal şeklinde mi, açık renkli mi, güzel bir, yani normal bir kokusu var mı? Bunları takip edeceğiz. Eğer idrarda kristallenme, idrarda bir koyu renk, idrarda bir kötü koku fark ettiğimizde bu bebeğimizin yeterli beslenemediğini, susuz ya da sütsüz kaldığını, dehidrate olduğunu bize gösterebilir. Böyle bir durumda tabii ki doktorumuza hemen başvuruyor olacağız. Bunun dışında bebeğimin bir başka doyma belirtisi nedir? Vücut dili. Vücut diline bakmam gerekiyor. Bebeğimi emzirdim. Emzirdikten sonra eğer bebeğim kendiliğinden memeden ayrılıyorsa, kendiliğinden başını geriye doğru atıyorsa, oldukça rahat ve konforlu bir görüntüsü varsa bu onun doyduğunu gösterir. Ve siz de onu gönül rahatlığıyla yerine bırakabilirsiniz. Bu bir doyma belirtisidir. Bunun dışında elleri bize, bebeğimizin elleri bize onun doyup doymadığını gösteren belirtilerden bir tanesidir. Eğer bebeğinizin elleri oldukça sıkı sıkı kapalıysa ve yüzü gerçekten çok huzursuzsa bu onun aç olduğunu, yavaş yavaş yüzüne baktığınızda, dudak hareketlerine baktığınızda eğer yana doğru başını çeviriyorsa, bir aranma hareketi yapıyorsa bu onun aç olduğunu gösteren belirtilerden bir tanesidir. Eğer elleri açıksa, gayet rahat görünüyorsa, bir aranma belirtisi yoksa bu bebeğimizin doyduğunu, rahat olduğunu gösteren belirtilerden bir tanesidir. Yine bir doyma belirtisi, özellikle ilk zamanlarda ne yapıyoruz? Bebeğimizi sık sık kilo takibi yapıyoruz. Bebek eğer, şimdi yeni doğan bir bebek sevgili anneler, doğum kilosunu birkaç gün içerisinde bir miktarını kaybeder. Bu sezaryenlerde %15'e kadar ulaşabilir. Bu kayıplar çok önemli değildir çünkü her bebek bunu kaybedecektir. Fakat kaybettiği kiloyu 10. günde almış olması gerekiyor. 10. günden sonra da bebeğimizin her hafta minimum 150 gram kilo almasını bekliyoruz. Bu bizim için minimal alt kriterlerden bir tanesi. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Yaklaşık ayda minimum alt seviye 500 gram ve bunun üstüne almasını istiyoruz özellikle bebeklerimizin. Eğer bebeğimiz 10. günde doğum kilosunu yakalayamadıysa, kaybettiğini alamadıysa, yine doğum kilosunu aldıktan sonra bunun üzerine bir hafta içerisinde 150 gram ya da 125 gram minimum bir rakam koyamadıysa, yani kilo alması ile ilgili ciddi bir sorun yaşıyorsak bu onun doymadığını gösteren belirtilerden bir tanesidir. Bunları çok iyi takip etmek gerekiyor. En önemlisi ama en başta söylediğim gibi mutlaka ve mutlaka günlük çişli bez miktarını takip edin lütfen. Evet, kaka da önemli. Hemen ona da değineyim. Kaka da tabii ki bizim için önemli.
40 güne kadar bebeğin gün içerisinde bir kez veya bir kezden daha fazla 1 TL büyüklüğünde kaka yapması bizim için yeterli. Daha fazlasını yapabilir mi? Özellikle ilk günlerde evet, kesinlikle yapabilir. Bu hiçbir sorun teşkil etmez. Hatta ilk günlerdeki kakası biliyorsunuz mekonyum dediğimiz oldukça siyah bir kakadır. Bu kaka ilk 3 gün hatta 5 gün devam edebilir. Sonrasında ne olur? Kakanın rengi yeşile döner. Sonra hardal sarısına döner. Bebek kakası hep, hep cıvık kıvamdadır. Bunlar da bize tabii ki bebeğimizin doyduğunu, kilo aldığını gösteren belirtilerdendir. Kaka da önemlidir fakat yine de en ama en önemlisi kakadan ziyade bebeğimizin idrarlı bez miktarıdır. Bunu çok çok iyi takip etmek gerekiyor. Kilo alımını da takip edeceğiz. Beden imajını takip edeceğiz. Hareketlerini takip edeceğiz. Bunlarla ilgili herhangi bir sıkıntımız yoksa bebeğimiz doyuyor demektir. Ve mide kapasitelerini lütfen unutmayalım. Kendinize, bebeğinize, bedeninize ve lütfen sütünüze güvenin ve inanın. Emin olun bebeğinizi doyuracak kadar süt üreteceksiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet sevgili anneler, bu video için size küçük bir dipnot düşmek istiyorum. Hani biraz önce söyledim ya size yeni doğanlar 16-22 saat kadar uyurlar diye. Hatta sarılık olabilirler, beden renklerini takip edelim demiştim. Uyanmamalarından endişe olmayın demiştim. Fakat buraya bir şey eklemek istiyorum. Eğer bebeğiniz kendi isteğiyle uyanıp memeye gelmiyorsa, aktif bir şekilde emme belirtisi göstermiyorsa lütfen siz bebeğinizi her 2 saatte bir uyandırıp ve onu mutlaka memeyle buluşturun ve beslemeyi unutmayın. Çünkü bazen bebekler yorgun oldukları için veya sarılık nedeniyle aktif uyanmayabilirler, saatlerce uyuyabilirler. Saatlerce bir bebeğin beslenmemesi bizim için sıkıntıdır. Bu nedenle eğer uyanmıyorsa siz onu 2 saatte bir uyandırıp beslemeye önem gösterin.